Tebük seferi oluyor. Efendimiz Aleyhisselam cihad ilan ediyor. Ebu Zer'in de bir devesi var fakat çok zayıf. Ebu Zer diyor ki iki üç gün bu deveyi ben yedireyim içireyim kuvvetlensin, çöl yolu gideceğim. Yoksa yolda bu ölür, beni yarı yolda bırakır. Bir gün iki gün gidince deve ölüyor. Yine zayıf deve. Bütün eşyalarını Ebu Zer sırtına alıyor. Yürüye yürüye orduya, Tebük gazasındaki orduya yetişiyor. Bir bakıyorlar uzaktan. Sahabeler ya Allah'ın Resulü bir tanesi geliyor. Arka taraftan biri yürüye yürüye geliyor. Üstünde eşyalar falan var. Efendimiz Aleyhisselam şöyle diyor. Bu olsa olsa Ebu Zer'dir. Bir yaklaşıyor. Tabii gözler, dünya gözlerimiz zayıftır kardeşler. Görme limitimiz çok kısıtlıdır. Önünde bir kağıt ya da duvar varsa duvarın arkasını bile göremezsin. Var mı aranızda şu duvarın arkasını görebiliyorum diyen? Hemen sohbeti bırakayım ona. Evliyadır o ya. O adam evliyadır herhalde anca. Gel kardeşim sen evliyasın derim. Buraya sokarım yani. Sohbeti kitleriz ona. Stres sıkıntı olmaz. Dinleriz orada. Köşeye geçeriz dinleriz. Ee, sahabiler bir görüyor Ebu Zer'i. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bu Ebu Zer'dir. Ebu Zer'i Gıfari oraya geliyor. Tabi savaş olmadan Allahü Teala müminlerin ordusuna yardım ediyor. Karşı taraf teslim olduk diyor. Savaş olmadan iş bitiyor.